Belki biraz sivri ama tatlı dilli derler bana. Kadınlar bayılır metaforlarıma. Erkekler de gizli saklı izliyorlarmış beni evdeki herkesin uyuduğuna emin olduklarında. Hadi alın kahvelerinizi geçin karşıma. Yoksa bu kadın kendi kendine konuşuyor diye götürecekler beni evden beyaz bir gömlekle sonunda. Herkese merhaba, sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Bu arada her videoda unuttuğum için en başından söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Konunun başlığını gördünüz. Özür dilemeniz gerekmeyen 15 şey. Aslında hepimizin söylemekte çok zorlandığı kelimeler vardır, bilirsiniz değil mi? Bir kere paylaşmıştım. Muayenehane, ikincisi su şişesi, üçüncüsü binaenaleyh, dördüncüsü şemsiye, 5 prospektüs, 6 yenilenebilir, 7 testosteron, 8 nöroşirurji, 9 hiç söyleyemiyorum risksiz, 10 ise özür dilerim, eşeklik ettim. İşte özür dilerim ne zor cümledir değil mi? İlişkilerin mutlu ve sağlıklı kalmasında oysa ki büyük rol oynar. Bir hata yaptığınızda ya da partnerinize zarar verdiğinizde itiraf etmesi çok zordur o hatayı. Ancak çatışmalarda böyle başarılı bir şekilde yer almak için, aslında huzurlu bir şekilde yer almak için ve sorunları da kızgınlık, kavga yaratmadan çözebilmek için çok çok önemli bir cümledir ve bir ilişkide nasıl ve ne zaman özür dilemek gerektiğini bilmek de çok çok önemlidir, değil mi? Bu sadece kadın erkek ilişkilerinde değil, tüm ilişkilerde geçerlidir. İş yerinde, arkadaşlıklarda, akrabalıklarda, komşuluklarda, sadece eşlerde değil. Ama çoğu zaman da eşler arasında travmalara sebep olur. Özür dilemek değil, dilememek. Eylemleriniz için sorumluluk sahibi olmak gerekir. Ve partnerinizin yaşadığı kırgınlığı ve acıyı anlayacak kadar olgun olmak, bakın, ilişkinin aslında en kilit noktasıdır. Bir ilişki bu sebeple yürür ya da bozulur. Ve empatinin de en güzel örneğidir o kırgınlığı anlayabilmek, onun canının yandığını anlayabilmek. Canı yananın bu hissi hissetme hakkının olmadığını ya da bundan zarar görmeyeceğini düşünüyor olsanız bile her zaman acı verici davranışlar için özür dilemelisiniz. Özür dilenmesi gereken durumlar vardır ve özür dilemek ne demektir? Bir daha yapmamaya çalışacağım ya da yapmayacağım. Yani hata olan şeylerde özür dilenir. Hatta sanırım 2-3 ay önce ben Instagram'da bununla ilgili böyle birazcık karışık bir cümle ama bir paylaşım yapmıştım. Karşısındakinin acısını anlamak üzerine ve ilişkilerin bununla birlikte yürümesi üzerine. Çünkü hatta bir kadının ilişkisi neden sürmez diye bir seri yapmıştım Instagram'da ve orada şöyle bir cümle paylaşmıştım.
Bir kadın onu üzen herhangi bir şeyin anlamsızlığına, boş oluşuna, her şeyi gereksiz kafaya takışına, kafayı takan bir düşünürle değil de gereksiz, anlamsız, mantıksız ve saçma sapan da olsa sadece o üzüldüğü için bile üzülebilen biriyle bir ömür geçirmeyi istediği için ilişkisi bazen sürmez. Üzüldüğü için üzülmeyen biri için ise kendini tabii ki de üzemez demiştim. Evet, karşınızdakini değer verdiğinizi yaralayacak bir şey yaparsanız veya ona öyle bir şey söylerseniz, empati göstererek ve eşinizden gerçekten özür dileyerek onu daha iyi hale getirmeye gerçekten yardımcı olabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bilerek yaralamamış olabilirsiniz tabii ki. Size anlamsız da gelebilir dargınlıklar, kırgınlıklar, incinmişlikler. Ancak onun üzülmesine sebebiyet verdiğiniz için bile özür dilemek, ama içten özür dilemek her iki tarafı da huzura sevk eder, değil mi? Ama ilişkilerinizdeki her küçük şey için de özür dilemeniz gerekmez. Bunu da hatırlamak önemlidir. Çünkü ister inanın ister inanmayın, ne kadar zor gelse de özür dilemek bir kısım insana çok fazla özür dilemek diye de bir şey var bu hayatta. Çünkü çoğu zaman diğer insanların bizim hakkımızda ne düşündükleri hakkında çok endişeleniriz veya onların duygularını kendi duygularımızın da üzerinde tutarız. Ve beklenmediği ya da dile getirilmediği, yani davranışlarımızdan ya da söylemlerimizden incinilmediği halde özür dileriz. Diline pelesenk olmuştur bazı insanların bu özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim kelimesi. Vardır arkasında elbet bir çocukluk travması ya da sosyal bir öğreti ama bir özürün gereksiz olduğu da birçok durum vardır. İşte asla özür dilememeniz gereken bana göre 15 madde. Çoğunu ben yaptım, oradan biliyorum. Birini sevdiğiniz için asla özür dilememelisiniz. Bu birinci madde. Sevebildiğiniz gerçeğini kutlayın, olur mu? Çünkü çok az kaldı bu duygu. Dünyada aşk şansını yakalayamayan, buna izin bile veremeyen, o kadar travmalı, korkmuş ve yorulmuş insan var ki. Kimi sevdiğiniz ya da onların sizi sevip sevmedikleri aslında hiç de önemli değil, biliyor musunuz? Sevebilmeniz önemli olan şey. Yaşadığınızı hissettiriyor. Birini sevdiğiniz için asla, özellikle çevrenizden, o sevdiğinizden ve en önemlisi de kendinizden özür dilememelisiniz. İkinci madde. Hayır dediğiniz için asla özür dilememelisiniz. Kendi sınırlarınıza saygı duymak var ya, kendinize olan saygının en önemli göstergesidir. Hayır dediğiniz için asla özür dilememelisiniz. Hayır üzerine video yaptım ben, biliyorsunuz. Hayır deme yeteneği aslında liderliğin en önemli işaretidir. Nezaketle ve prensiplerinizi koruyarak hayır diyebilmeyi mutlaka öğrenin.
Kişisel sınırlar edinmek çok önemli, biliyor musunuz? Bir kişinin fiziksel görünümü için, sağlığı için spor salonuna gitmesi, eğitim alması, kariyer sahibi olması kadar önemli kişinin sınırlarının olması. Kusursuz görünen ve kusursuz şartlarda yaşayan bir bireyin bile depresif hissettiği anlar vardır. Sebebi her şeye önem veren bu kişilerin kişisel sınırlarını çoğu zaman koruyamamasıdır. Hatta o sınırları hiç belirlememiş olmasıdır. İşte bu sınırlar sizi siz yapan öğelerdir. Özür dilemek bu sınırlar için nedendir? Söyler misiniz? Neden kendi prensipleri için insan özür diler? Gelelim üçüncü maddeye. Bir hayalin peşinde koştuğunuz için asla özür dilememelisiniz. Gerçekten ben bunu çok yaşadığım için yazdım. Pişmanlıkla yaşayanlar bir hayatı tamamen ıskalarlar. Bir hayali takip ettiğiniz için asla özür dilemeyin, gerçekleşmese de olur. Çünkü o hayal aslında sizi olduğunuz kişi yapar. Hayatınızı hayal etmekle geçirmelisiniz zaten. Değil mi? Hani hayat başka türlü nasıl geçer? Bir amacınız olmalı yani, değil mi? Hayallerinizin peşinden koşmadan yaşamadığınız sürece asla mutluluk gelmez ki. Ne öyle köşe yastığı gibi oturup hayatın ilgisini çekebileceğinizi mi umuyorsunuz? Değil, değil mi? O zaman niye sizi insan yapan özellikler için özür dileyesiniz ki? Gerçekleşmese de o hayal sizin. Koşarsınız da, yürürsünüz de peşinden, emeklersiniz de. Gelelim dördüncü maddeye. Kendinize zaman ayırdığınız için asla özür dilememelisiniz. Bir kere kendinizle ilgilenmediğiniz sürece asla başarılı ve mutlu olamazsınız. Bunu bilin. Her zaman kendi ihtiyaçlarınızı karşılayın ve sizi mutlu eden şeyler yapın, değil mi? Ve bunun için kendinize zaman ayırın. Ve lütfen siz bu zamanı kendinize ayırdığınızda sizden kendileri için zaman ayırmanızı isteyenlerden de özür dilemeyin. Beşinci maddeye gelelim. Öncelikleriniz için asla özür dilememelisiniz. Çok içten yazdım bunu. Asla kimsenin öncelikleriniz konusunda sizi suçlu hissettirmesine, eksik hissettirmesine izin vermeyin, olur mu? Her zaman kendi önceliklerinize önem verin. Eğer sizin için önemliyse önemlidir. Sizin için doğru olan insanlar seçiminize saygı gösterecektir zaten. Mesela buna gerçekten özel bir örnek vereceğim. Yazarlık, yani yazmak ilginç bir meslek, değil mi? Eve kapanmak zorunda kalabilirsiniz ve insanlar sizin bomboş olduğunuzu sanabiliyor. Kahveye gelmek istiyorlar, bir komşunuz arıyor veya onlar sizi bir yere davet ediyor. Hastayım, bugün yokum gibi yalanlar yerine yazmam lazım derim ben, dürüstümdür çünkü. Ay biraz ara versene deniyor hemen bana. İlginç olan o kişi araba tamircisi ise ay biraz ara ver araba tamirlerine denmez ya da bakkalsa ay biraz dükkanı kapat da gel çaya denmez, değil mi? Son yıllarda yazmayı meslek edindiğim için bunu anlamayan birçok kişiyi gördüm hayatımda ve zaman içerisinde uzaklaştığım birçok kişi de ekmek kazandığım bu işe vakit ayırmamı anlamak istemeyen kişilerdi. Eve kapanmak depresyon da onlar için. Oysa ki ben çok mutluydum yazarken. İlla ki SSK'lı bir işte ya da bir ticarethanede 9-6 çalışmak lazım insanlar için, zaman bahanesi için, değil mi? Yazmak onlar için kitabın çıkmasına 2 hafta bile kalmış olsa ara verilmesi gereken boş bir iş. Hatta en yakınlarım bunu açıklamaya çalışmaktan yorulduğum için artık en yakınlarım değil. Ocak başında kebap pişirsem anlayan ama yazmayı anlamayan insanlarla dolu bu çevre. Özür dileyemezdim önceliğim için. Ekmeğimi onlar vermiyor nihayetinde. 6. maddeye gelelim. Toksik bir ilişkiyi sonlandırdığınız için asla özür dilememelisiniz, biliyor musunuz? Sizi öyle merhametliyiz ki, bakın merhamet ve vicdan insanı insan yapar ama fazla merhamet de sorun yaratıyor. Sizi inciten birini bıraktığınız için üzgün olduğunuzu, özür dilediğinizi asla söylememelisiniz. Sağlıksız bir ilişkiyi yaşamak tüm potansiyelinize ulaşmanızı engeller. İleriye doğru atılmış büyük bir adımdır aslında yaşadığınız ayrılık, karar verdiğiniz ayrılık. Gurur duyun ve cesaretinizi kutlayan insanlarla çevrenizi kuşatın. Bazen kalmak değil vazgeçmek erdemdir, hep söylerim. İsterse tepinsin o kişi, bayılsın, ayılsın ardınızda bıraktığınız, size engel olan, kendinizi gerçekleştirmenize engel olan toksik partnerlerden ya da arkadaşlardan ya da akrabalardan uzaklaşmak bir açıklama veya özür gerektirmez. Özür dilemeyin, açıklama yapmayın. 7. Çok yaptığım bir şey zamanında. Vallahi yapmıyorum artık hiçbirini. Kusurlarınız için asla özür dilememelisiniz. Kusurlar var ya, sizi güzel ve eşsiz kılan şeylerdir. Onlar böyle benimsenmelidir, canım denmelidir onlara. Mükemmel olmayan biri olduğunuz için asla özür dilemeyin. Mükemmel yoktur ki. Eviniz mi dağınık? Saçlarınızın dibi mi çıktı? Yerinizden kalkmak mı istemiyorsunuz? Bir türlü atamadığınız bir böyle bir şey ve aksanla mı konuşuyorsunuz? Sakar mısınız? Gözü yaşlı, duygusal bir insan mısınız? Dizi izlerken böyle ağlayıp ağlayıp yanınızdakinden özür mü diliyorsunuz? Yapmayın. Mükemmel değilsiniz ama kusurlarınızla eşsizsiniz. Ve kusurlu bir sıradanlık bence asıl mükemmelliktir. Kusurlarınız için özür dilemeyin. Gelelim 8. maddeye. Fikrinizi savunduğunuz için asla özür dilememelisiniz. Asla değerlerinizi, ahlakınızı, dini ve manevi inançlarınızı savunduğunuz için özür dilemeyin. Doğru olmak zorunda değiller. Doğruyu kim biliyor ki zaten? Liderler doğru olduğunu düşündükleri şeyleri savundukları için asla özür dilemediler. O yüzden lider oldular. Özür dileyen bir daha yapmam demek istiyordur ya, özür dilemek odur. O zaman inancını da değiştirmek zorunda kalır. Ve kendi inancına bağlı olmayan bir insan nasıl var olabilir ki? İnançtır bizi yaşatan çünkü.
9. maddeye gelelim mi? Cevabını bilmediğiniz için asla özür dilememelisiniz. Sürekli böyle bilgi arayışı beynimizi genç tutar, ben buna inanırım. Öğrenmek için de bir fırsat sunulduğunda o fırsatı kabul edin tabii ki. Ama bu bilgi denen şey evren gibi sınırsızdır. Her şeyi bilemezsiniz. Size sorulan bir sorunun cevabını bilmediğiniz için de asla özür dilemeyin. Bilmediğinizi kabul edebilmek güç ve alçak gönüllülük belirtisidir. Bilmek zorunda değilsiniz ama her gün öğrenmek zorundasınız. Size sorulabilecek soruların cevaplarını değil, sevdiğiniz, ilgi duyduğunuz ve sizin gelişiminize katkı yapabilecek konuları öğrenin. Ama bilmeyin ve bilmediğiniz için de asla özür dilemeyin. 10. madde. Yüksek beklentileriniz için asla özür dilememelisiniz. Şimdi bu madde ikilem yaratacak biliyorum beyninizde. Kendinizden beklediğiniz gibi yakınlarınızdan da, evlatlarınızdan da, kocanızdan da aynı başarıları, gelişimi, duyguları beklediğiniz için özür dilemeyin. Yüksek beklentilere sahip olmak, sevdiklerinizi onların en iyi olmaları için zorlayacak kadar önemsediğiniz anlamına gelir, sevdiğiniz anlamına gelir. İyi niyetli ve çıkarsız beklentiler bakın, karşınızdakini çok sevdiğiniz anlamına gelir. Siz bekleyin, olmazsa olmaz. Ama siz beklediğiniz için özür dilemeyin. En çok bu maddede dedim ya ikilem yaşanacak diye. Çünkü şunu da düşünebiliriz. Ama kimseyi değiştirmeyin, rahat bırakmak lazım insanları, değil mi? Öyle düşünürüz. Peki evladınızın kapasitesini kullanmadığını, vaktini boş beleş insanlarla geçirdiğini gördüğünüzde beklentilerinizi dile getirmeniz ya da yaptırım uygulamanız yanlış mıdır? Ya da eşinizin evlatlarınızın rızkını gece hayatında ya da kumarda yediğini gördüğünüzde engel olmaya çalışmayacak mısınız? Rahat kalsın, her koyun kendi bacağından asılır diye. Kaynaklarını en iyi şekilde değerlendirmesi gerektiğini söylemeyecek misiniz ona? Tepki de alacaksınız belki ama özür dilemeyin. Siz sadece onların iyiliği için savaş veriyorsunuz. Bir gün onlar dilerler o özrü. Siz ama asla dilemeyin. 11. madde. Kendinize para harcadığınız için asla özür dilemeyin. Kendinize özel bir şey yaptığınız için özür dilemek gereksiz değil mi? Kendinize güzel bir şey satın almak benlik saygınızı arttırır. Bu böyledir psikolojide. Mutlu ve başarılı insanlar kendi arzularını gerçekleştirmenin tatmin edici bir yaşam biçimi olduğunu, yaşam içinde gerekli olduğunu bilirler. Kimsenin bizleri şımartmadığı bu dünyada kendimizi şımartmamız çok mu Allah aşkına? Bir de üzerine özür mü dileyeceğiz? Kendim kazandım, kendim harcadım. Senden niye özür dileyeyim? Yani ben şimdi yeni bir cep telefonu aldım ve ön kamerası portre modunda çekim yapıyor ve bu yüzden de mutluyum diye niye özür dileyeyim? Ağır makineli tüfek mi aldım? Almadım değil mi? O yüzden özür dilemeyeceğim.
12. Başka birisi için asla özür dilememelisiniz. Herkes kendi eylemlerinden ve davranışlarından sorumludur. Eylemlerinin size yansıdığını düşünseniz bile, sonuçlar size yansısa bile başka birinin yaptığı bir şey için asla özür dilemeyin. Eşinizin kırdığı bir pot için böyle aile arasında yaparlar ya bazen eşler, akrabalar arasında. Kimseden, o eşinizin yaptığı şey için komşunuzdan, ailenizden, hatta evladınızdan bile özür dilemeyin. Her koyun kendi bacağından asılır. Kendi bacağınızı kendi kendinize bir kancaya takmayın. O densiz koyunlar taksın. 13. Gerçeği anlattığınız için asla özür dilememelisiniz. Güçlü insanlar gerçeği söylerler, söyleyebilirler. Gerçek acı olsa bile, gerçeğin sonucu yenilgi olsa bile, güçlü olduğunuz için yani asla özür dilemeyin. Gerçeği söylemeyi beceremeyen bir dolu insan var bu dünyada. Bırakın başkalarına söylemeyi, kendilerine bile itiraf edemezler biliyor musunuz çoğu zaman o gerçeği. Hakikat acıtsa bile dürüstlüğün faydaları hakikatin verdiği acıdan çok daha ağır basacaktır ileride. Lütfen, lütfen, lütfen gerçekler için özür dilemeyin. Şimdi son iki maddeye geliyorum. 13 madde, 14, 15 madde dedim size. Ve bunları birer cümleyle geçeceğim. Ama benim için en değer verdiğim maddeler bunlar. İkisi için de çok özür diledim ben sevdiklerimden. Artık asla dilemem, ne salakmışım. Bir de özür dileyince tekrar yapmamak lazım demiştim değil mi? Özür hata yapılınca dilenir. Yapılması doğal ve önlenemez şeyler için özür dileyemeyiz kardeşim, değil mi? İşte o maddeler geliyor. Bakın sakın duymayın bu iki konuda özür dilediğinizi. 14. Ağladığınız için sakın özür dilemeyin. Ve 15. Çok önemli bu. İyi hissetmediğiniz için asla özür dilemeyin. Sizi ağlatan veya iyi hissetmeyen insanlar özür dilesin. Hem sizden hem de Allah'tan. Kim olduğunuza karşı her zaman dürüst olun. Ve diğer insanların ne düşündüğü konusunda sakın endişelenmeyin. Aşırı özür dilemek de, yani gerekli olmadığında özür dilemek de, üzgün olduğunuzu belirtmek de zamanla ne yapar biliyor musunuz? O çok önem verdiğimiz öz saygıyı azaltır. Gerçekten bir hata yaptığınızda üzgünüm ifadesini kullanın. Olduğunuz kişi olmak sebebiyle kimseden özür dilemeyin ve asla suçlu hissetmeyin. Gerektiğinde özür dilemeniz ve gerekmediğinde asla özür dilememeniz dileğiyle öpüyorum sizleri. Görüşürüz bir sonraki videoda.